Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl hile yüklenir onu göstereceğiz. İşte birinci bu e, bu uygulamayı yüklüyoruz. Şuraya yazıyorsunuz H A P P Y mod ve ilk çıkana tıklıyorsunuz. Buradan Download'a basıyorsunuz. Ben indirdiğime göre bir daha indirmeyeceğim. Tamam, sizde böyle olacak. Bakın. Yüklendikten sonra geliyorsunuz fayllara. Buradan A P K dos-, dosyalarımızdan böyle basıyorsunuz. Bu, e, sizde Happy Mod olacak, onu basacaksınız. Sonra burada şu düğmeye bastıkta yükleniyor olacak. Şimdi, e, biz Happy Mod'da nasıl bir oyun yükleyeceğimizi göstereyim. Mesela, e, Subway Surf yükleyeceğiz. İşte bu böyle çok olanları yükleyeyim. Mesela altmış dört faiz, altmış üç faiz. Böyle, bunlar iyi. Ama otuz faiz bunlar kötü. Bu iyi. Bunu indirelim. Evet, indiriliyor. Bu indirilsin, geleceğim. Evet arkadaşlar, indirildi. Şimdi bakın, onun üstüne basıyorsunuz ve yükle tuşuna bastığınızda kendiliğinden yükleniyor. Şimdi bu yüklensin, ben yine geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yüklendi. Şurada bitti basıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Ve buradan Subway Surf'a basıyorsunuz. Ve oyun açılıyor. Ama hileli şekilde. Şimdi şuradan biraz bekleyin. Birazdan göstereceğim. Buram bitsin. Gördüğünüz gibi uçabiliyoruz. Ama normalde uçabilmiyorsunuz. Şöyle alamadım. Bakın bakın buna. Şuradan bakın. Şimdi bıraktım, gelecek bakın. Allah öyle diyor.
Yani birazdan paraları göstereceğim. Yani para olmayabilir ama bilmiyorum, ama uçmak var. Bazı, bazı yerlerinde para oluyor, bazılarında olmuyor. Üzerinde yazıyor zaten. Şimdi ölelim tamam. Tamam tamam geç buradan. Ha bakın gördüğünüz gibi paralar. Şimdi gelin biz buradan bir mesela bunu alalım. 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 Bazılarını al, e, paralı olmadığı için alamıyorsunuz. Bunu alamıyoruz. Bunu alalım. Bunu da. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Şuradan da en güzeli nerede? Şunu, şunu alalım. Ya burada güzel biri vardı. Nerede o? Bu nasıl? Bu, bu iyi. Yok, bu da iyi değil. Buna bakayım. Zaten ücretsiz. Şunu alalım. Bunu da alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet, yeter bu kadar. Şimdi bakın. Şimdi şuraya yerleştirebilirsiniz bunları da. Hileli olduğu için. Şimdi aşağı inelim. Bunların hepsini toplayalım. Bence çok iyi bir uygulama. Şunu da alalım. Evet, öldük. Şimdi tık tık. Reklam girdi. Evet arkadaşlar. Bakın böyle basalım.
Evet. Şunu alalım. İlerleyelim. Evet, bu kadar yeter. Şimdi hepsini al. Evet arkadaşlar, video bitti. Video bu kadarıydı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.